Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katmeze. Bugün size arkadaşlar Emek Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün shader kullanmıyoruz çünkü
Oha. Tam ne?
biraz fantaziler yapacağız. Ama aslında shader'da mı kullansak? Adada mı keseriz, Nether'da mı keseriz?
Abi nedir havaya uçurur, adayı uçurabiliyor mu bilmiyorum.
Creeper patlıyor mu adada? Patlamıyor. O da patlamaz demek oluyor. Ama bir camdan bir alan yapıp onun içine kesmemiz lazım. Dışına çıkmaması lazım. Pardon, bir yer yapacağız, onun içinde keseceğiz. Tamam, adada kesiyoruz. Gençler ikimizde de kılıçlar var. VIP STR komutuyla kuvvet kazanacağız. O şekilde Wither boss keseceğiz bir tane. Bende 4 tane var. Sendeki kafa şey koysana, maden sandığına koy.
Ben koymuştum galiba.
Nereye koydun?
Bir yere koymuştum abi.
Araştır o zaman. PV'ne koydun diye hatırlıyorum ama.
Aa yok, PV'de yok. Bakıyorum. Ha tamam buldum.
Bir yere koy. Nereye koydun? Koy bir yere koy hadi, koy hadi.
Nereye koyayım abi?
Koy bir sandığa koy. Ben baktın sandığa bakıyorum zaten.
<laughs> Tamam. Allah sandığına koydum.
Gençler. 5 tane var. Bir tane daha Wither kafası kasalım. Videoda kasalım o zaman. Aa, 2 tane Wither keselim. Gelin nedir kanka.
Hemen. Koordinatları ben hatırlıyorum. 600'e
Şuradan şu tarafa. Bak kasta, bak kasta. Mi'ad derken öldü.
eksi miydi abi koordinat? Ben artı diye hatırlıyorum.
Eksi olan 120 idi. Artı 600'e eksi 20 idi.
Ben de öyle hatırlıyorum. Tamam şu
Videoyu düzgün izlemem. Bir bak başlarsan kale bulursak da onda da olur.
bence
Bakalım. 600'e 120 idi zaten. Şu an önüme çıkacak.
benim de önüme çıkacak.
600 eksi 120 idi şu tarafta. Pardon, eksi 120 diyorum. Eksi 290. Nether kalesinin dibinden geçmek de çok müthiş bir şey ya. Tamamdır. Şimdi burada Wither avı.
Ben geldim.
Ben de geldim ama. Gençler Wither iskelet doğma olasılığı çok yüksek.
Ama blaze'ler de doğuyor. Onlar da sıkıntı. Ben blaze'leri halledeyim bir.
Aha. Bir tane buldum abi wither kesiyorum.
Keselim. Ben de iskeletin içine wither çıkartacağım. Yok. Boş. Az önceki videoda gençler kazdığımız kale yine. Aynı kaleye geldik. Mob doğum oranı zaten normal mob doğum oranında gençler yani. Ne hızlı ne yavaş. Yavaşlatmamışlar. O yüzden iskelet bulma oranı yüksek.
Abi ben bütün pigmenleri kendime çektim galiba.
Pigmanlara... Heh, ben de onu soracaktım. Pigmanlara sen mi saldırdın diyecektim.
Ya şey abi nasıl diyeyim, bir chunk içinde mob doğma sınırı var, o yüzden kes. Orada doğar diye belki de. Eklentilerini unuttum.
Kes kes ya, sıkıntı yok dediğini anı biliyorum. Ya, o kadar çank dolacak kadar mob yok ya burada. Bir de iç içe giriyor ya bunlar. İç içe girdiği için bir mob sayıyor bunları oyun. At bir daha at bir daha at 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 at. Hop.
Aha gördüm bir tane.
Bak.
Ben yine kazmamın gücüne güvenerek kesiyorum abi.
Ha onu anlatacağım gençler. Biz ganimet 3'le o kadar düşürmeye çalışıyoruz. Adam kazmayla kafa düşürdü. Tek bir de bir yani. Blaze spawn'ın yanına yaklaşmayalım ya.
Başka.
Kanka şu pigmanları çektiysen öldür.
Ha, tamam abi hemen.
Gelin buraya. Gel gel gel.
Kestim abi.
Şu zaten bana bakıyor değil mi?
Elimden geldiğince kesiyorum abi.
Oğlum videoda Wither iskelet yani Wither boss keseceğiz diye mi bu Wither doğmaması var ya? Ben başka
Aha gördüm bir tane.
altın setli Wither mi olur ya? Pardon iskelet mi olur gözünü seveyim.
Rekoru kıracağım.
Kanka sen burada bak. Aha bir tane daha var. Hadi bismillah. Sen buraya bak, ben başka kaleye gideyim ya. Ben kale bulasıya kadar sen o kafayı düşürürsün ya.
Ha, olur.
Ben sana güveniyorum hadi.
İnşallah abi.
Ben sana güveniyorum hadi hadi.
Kazmanın gücü adına.
Dıdıdıdıdıdıt.
Düşme.
Aga.
İyi denemeydi yine de.
Oğlum video dışında her sağa sola döndüğümde kale çıkan yerde Kale yok. Benim kasıldığım kale, kaleye buldum bu arada.
İlk önce.
Benim kasıldığım kale çok süperdi. Niye biliyor musun? Açık alanı çoktu. Çok hızlı mob doğuyordu. Sağdaki iskelet öldürürken solda iskelet doğuyor tekrar.
Abi aklıma çok saçma bir şey geldi.
Hı.
Çalışır mı bilmiyorum.
Yine de senin saçmalıklar bir işe yaramıyor. Evet söyle yine de.
Abi hani şimdi Creeper, iskelet, zombi falan patlatınca kafa düşüyor ya.
Tamam, burada patlatma olmadığı için burada işe yaramaz. Devam et.
Damage vurmuyor mu?
Öldürme demeci bulmaz. Artı boş ver ya, zaten benim bulunduğum kalede rahat kasarım ben. Dedi bak.
Aa düştü.
Ben bu egoyla kanka ben kafayı bir tane kafa düşürmeden yapmam. O kadar egoistçe konuştum. Egolu biri değilimdir ama <laughs> egoistçe konuştum.
<laughs>
O yüzden o kafa...
Abi beni 20 tane pigmen kovalıyor. 50 taneler.
Tamam adaya gidebilirsin. Ben de düşürdüm çünkü. Izgo. Slash sell al. Ondan sonra gereksiz itemlar. Kafa mesela. Wither kafası çok gerek.
Kafayı satmıyor. Sat.
Slash PV1. 6 tane kafamız var gençler. Aha. En gerekli şeyimiz yok. Şu PV1'e koy. Ruh kumu.
Rukku mu?
Sen adada bir yer yapa dursana taş tuğlayla falan. Çok büyük bir yer olmasın kanka, doğralım. İkimiz aynı anda hızlıca keselim onu. Ben de bir
Abi iki tane mi kesiyoruz bir tane mi?
bir tane keseceğiz, sonra bir daha bir tane daha keseceğiz. İkisini aynı anda kesmeyiz.
Ha.
Evet. Ne durum bu taraflarında ruh kumlarının sömürdüklerini tahmin ediyorum ama bakalım şu tarafa bir gidelim gençler. Buradan şöyle eğildik. Burada da bir kale var bak. Ah, yerini ezberlemişim iyice kaleleri. Abi ben dost. Ben dost gençler. Kalenizle hiçbir alakam yok benim.
Hazır abi.
Bu <laughs> ruh kumu yok ama abi. Kaleden kaleye bağlandık ya lan. Gençler hemen bir ruh kumu bulayım geleyim ya. Bulamayacağız yoksa.
Ben de geliyorum abi nedir?
Gel kankam gel. Ve buldum gençler. Evet, gelmene gerek kalmadı.
Evet ben de şatlan.
Ben biraz fazla kasacağım. Burayı <laughs> arayayım. Çünkü çok fantastik planlarım var gençler. Sunucunun nedir yıldızı kaynağı olmayı düşünüyorum.
O yüzden dolayı biraz şu an bir Wither 4 tane ruh kumuyla doğuyor değil mi?
Evet abi.
Tamamdır. Yeter bu kadar. Şu ıvır zıvırları at abi. Is go diyorum. Nereye yaptın lan? Bu nasıl bir yer lan?
Buraya.
Oğlum kapat sadece şuradan içeri girek yeter ya. Etrafını kapat. Artı bu küçük olmuş.
Yok abi doğar burada.
Doğar da inşallah dışarı çıkmaz. Tamam. Gel bakayım bir buraya.
Çıkmaz.
Pat.
Patlamasından tek yemeyelim de.
Heh, ben de ondan dedim yani gel bu tarafa diye. Kaç. VIP STR değil mi? Slash VIP STR. Patlasın. VIP STR yazacağım direkt. Doğdu. VIP STR yazdım.
Ya o. Evet.
Dediğim olay buydu. Bloktan nasıl geçtin?
Olsun fly'ımız var.
Sen öldürdün herhalde.
Evet. Ama başarım falan gelmedi, sadece şey verdi.
Yıldızı verdi mi?
Tavanı bir bırak.
Sen bana onu söyle. Yıldızı verdi mi? Oğlum niye?
Abi tavanı yükselmiyor. Bir şey yok.
Ya zaten sıkıntı yok ya. Kır tavan kır. Zaten her türlü çıkıyor imha kodu.
Aklıma taktik geldi. Ben yukarıdan vuracağım. Hadi. Evet. Yine uçtu. <laughs>
Bu seferki bende. Aynen. Bu seferki de bende. İki tane nedir yıldızı mis gibi. Temiz. Şimdi burayı VIP speed'imiz olmadan kırmak. Neyse VIP speed gelince kırarız ya.
Büyük değil.
VIP speed gelince 5 dakikada bir kullanılıyor ya. Nasıl lan?
Aynen. <laughs> Kırmayacağım ben öyle.
Tamam. Nether yıldızını koy kanka şeye.
Bir dakika. Fener yapmayacak.
Nether yıldızını şeyin içine koy. Spawner sandıklarını.
Bir dakika. Hop hemen koydum.
Tamam. iki tane nether yıldızımız var. Gençler.
Ha, bir de oraya kafa koydum.
Burada madenci minyonumuz var. Toplayıcı minyonumuz var. Madenciyi kullanır abi. Toplayıcı geçtik. Aşçıyı madenciyle kullanacağız. Balıkçıyı deneriz. Çiftçiyi deneriz. Lumberjack'ı güzel olabilir. Avcıyı deneriz. Ha, avcı ne işe yarayacak? Avcıyı da toplayıcıyı gençler. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şunun içine düşen pigmenlar, creeper'lar falan ölmüyor. Şu an yukarıya koymadım. Avcıyı buraya koyacaksın abi. Düşenleri öldürecek itemler gelecek. Bu kadar basit. Onları da ayarlarız ileride. 100 level çekeyim bir 1010 filanız herhalde. 1025'mişiz. Ha, şuraya yaptığımız deseni göstereyim. Gençler. Nether tuğlasının slibi etrafına da şöyle merdivenlerden bir yer yaptık. Üstünde de AFK bu şekilde duruyor.
Anahtar aldım.
Görevi bitmiştir falan ya.
Zengin biliyor musun? Gaffur benden zengin ya. <laughs> Videonun sonuna geldik filan. <laughs>
He, fener yap.
Şimdi fener yapacağız. Onun için bir dakika.
Obsidian.
Bulacağım.
Abi ben bir Nether'a su koyup geleyim.
Nether'a su koyup mu geleceksin? Yoksa Nether'dan lav mı getireceksin? Lav var oğlum burada ya. Bir yer ayarla.
Şuradan suyun şuraya koyayım ben. Kırıp.
Öyle.
Kırıp bu saman yerine koyalım.
Yok kırma kırma kırma. Bir yer abi suyu getirsen bana. Su getirsen bana. Oraya tekrar basamağı ayarla hemen. Hemen ayarlıyorsun.
Tamam. Abi şuradan akıttım ben.
Su getir.
Tamam.
Böyle. Kolay, kolay şeyin zoruna sokuyor adam ya.
Yeter abi.
Başka hiçbir şey değil. Suyu yok et şimdi.
Bir, iki dakika.
Suyu yok eder misin?
Aldım.
Şimdi bunları böyle kıralım. Golemlerimiz güzel güzel gençler demirlerini üretiyor şu an. 6 bende, sende kaç tane var?
4.
11K demirimiz var. Normal ıvır zıvır chest'ine koysana. Nereye koyuyorsun abi? Ivır zıvır chest'ine koy dedim, buraya koydum.
Oraya koy.
Bunlar bir de cam lazım değil mi? Masraf üstüne masraf. Slash market.
5 tane cam.
Ya al bir stack ya, ne uğraşacağım. Alamadım bu arada, neden ki? Onayla, ha, onayla. Tamam. Bir fener, iki fener. Bunları buraya koyalım. Pardon. İki tane demir versene kankam ya. Pardon. Hı hı. Aynen kanka. Şimdi ben bunu tam olarak nereye yaptım ki? Birini şuraya, birini şuraya koyalım. 4001, 3000, 3500. 4000, 3500'e 4001. Şu aralar. Lan 1.
Ben açtım da açayım.
Bir dakika. Biri o ise aşağıya açsana ha.
Şurası.
Tamam, şimdilik böyle. O açtığın yerleri yer var ya, VIP gelince orayı kırıver.
Tamam.
Bu alt kata hiç gerek yok çünkü.
Hatta geldi benim.
VIP'e gerek yokmuş aslında. Al ben sana <laughs> her zaman gelen acele vereyim. Bir de kuvvet alalım şimdilik.
He.
İlerleyen zamanlarda hepsini veririz kendimize. Ben de şu boss'un yerini yok edeyim. Zaten boss'u havada yok ediyorsun. <laughs>
Fly olması çok iyi.
Neyse <clears throat> bir 3 günlük daha çıkartırsın artık. 3 günlüğün var da. Şu an 6 günlüğün var da <clears throat> onu çoğaltman lazım. <clears throat> Gençler, kısa bir video olacak. Öz video olacak. O yüzden dolayı bir videonun sonuna gelmiş olalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.